Bak bir şunları dolanmasını istersen biraz da öbür tarafa git. Soluna doğru git abi. Sararak ha. Aşırı da hızlı şey etme, ağzını yırttırmasın. Ha, bu iyi. Aşağı indiriyorken hızlı sar bak. Boşluk verdiğin zaman kafa atar.
Bu balık büyük bak, ben sana söyleyeyim. Gel sana al şunu.
Çek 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 çek. Kaçan kaçsın. Aynısıdır. Geliyordur zaten. Sar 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 sar. Geliyorken sar. Kafa attı mı az bir şey duruyor 200 saniye. Geldi. Sar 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 sar. Abi sepetin oraya gittin ya.
Ay bastırdım benim be.
En büyüğü sen çektin ya lan. Haksızlık ama bu ya.
Abi büyük zaten belliydi ya.
Vallahi haksızlık bu ya.
Yemin ediyorum kollarım mollarım yandı. Kazımazı kalmadı. <laughs> Oh.
Evet.
Balığı et ettik bugün abi.
Ali komutanım. 3 tane mi kaçırdın? 2 mi 3 mü?
İki kaçırdım.
2 kaçırdıktan sonra asıl en büyüğü. Hayırlı olsun.
Sağ ol.